Hepsini o, yollayacağız. Hepsini yollayacağız. Yollayacağız değil mi? Su gelin. İnşallah. <laughs> geldim yani sağ olun. hoş bulduk. Suriye'nin neresinden geldin? Suriye Halep'ten. Halep'ten Burada geldim. Yani. Tamam. Ne zaman geldin Türkiye'ye? Sekiz sene. Biz de e, Suriye'yi de görüşeceğiz. Evet. Sizlerin evlerinize dönmeniz için gereken şartları oluşturacağız. Evet. Ve hepinizin vatanınıza, babanızın, dedenizin evine evet. dönmenizi sağlayacağız kardeşim. Sağ tamam. olun. Kendi ederim. vatanınızda bundan sonra onurla yaşamaya, da, yaşamaya devam edin. Da, şa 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 sağ Sağ olun. Neresin sen? Suriye misin? Suriye'li. Türkmen. Türkmen. Sen, Türkmensin. Tamam. Biz sen, sen de sorun yok. Ee, e, yasalara göre de sorun yok. Suriye'den Suriye'ye dönüşünler. Ondan sonra da e, Türkmen kardeşlerimizden isteyenler burada kalabilirler. 15 yaşında çocukluğuma atılan, Biz babamız bize ne elbise alacak diye düşünüyoruz. Şimdi son yaşındaki çocuğa sorduğunda ben geleceğim yok diyor. Ben geleceğim de hiçbir şey yok diyor. Güvenemiyor. Evet, evet, Yani bu devletin yani böyle yönetimle kendi halkına niye bu zulüm yapılıyor da gelen dışarıdan gelen misafirler niye böyle Suriyelilere veya diğer Afganlara niye yönelik? Türkiye'yi AKP yönetiyor olmuş. İşte yeter bıktık artık büyük, yani. Büyük. Suriyelisin? Suriyelisin. Tamam. Neresinden geliyorsunuz Suriye'nin? Halep. Halep'ten. Evet. İçinden mi Halep'in? Evet. Halep'in son videolarını gördünüz mü? Görüyoruz abi. İyi değil mi? Özlemediniz mi abi? Tabii özledik. Ben. Tamam yollayacağız biz beraber. Abi. İnşallah. Zafer turizmi. turizm. Tamam. Hadi inşallah memleketinize gideceksiniz. Türkiye'nin en büyük sorunu ne? Sığınmacılar. Bence değil. Hangisi sence? Bence de tarım politikası. Bir tane adam akıllı tarım bakanımız yok. Ya domatesi gidip 15 kağıda alıyor bu memleket. Asgari ücreti 5500 yapıyoruz diyorlar. Sadece tarımda değil. Önce bu ülkeye 10 milyon sığınmacı sığınmacı ve kaçak. Yemek yiyor Yiyor. Ekmek yiyor mu? Yiyor. yiyor. Havayı tüketiyor. Evet. Tüketiyor Evet. Peki bunlar olmasa enflasyon bugün olduğunu ne kadar altında oluyor? Daha Şu da aşağı düşer. Yüzde düşüyor yani. Evet. Kaç evladın var? 3 tane. Allah bağışlasın. Evet. Bir Suriyelinin ortalama altı tane evladı var. Evet. Senden fazla. Evet. Türklerde doğum oranı 1.9, Suriyelilerde evet. 5.3. Yani Türklerden evet. üç kat daha fazla evet. Ve bu arada Türkiye'de bir iç çatışma çıkar mı? Çıkar. Çıkar. Bugün tamam. bile ben size bir şey söyleyeyim. Bugün bile çıkar. O zaman Türkiye'nin en önemli sorunu bir iç savaşı durdurma sorunu. Biz evet. de bir sene içerisinde hepsini geri yollayacağız. Nasıl yollayacağız abi? Gayet. Hepsine vatandaşlık verildi burada o için. onları da iptal edeceğiz. Vatandaşlıkları da iptal edeceğiz. Edilmez ki. Edeceğiz ya nasıl, ya. ya. nasıl edeceğiz? Edeyeceğiz. Bak nasıl edeceğiz? Şöyle diyeyim. Yasalara aykırı vatandaşlık veriyorlar çünkü. Evet. Yasalara aykırı verilen vatandaşlıkların <laughs> tamamını iptal edeceğiz. Ya tarımda politikamız şu. İlk üç sene mazot, gübre şurada <laughs> ve e, şeyde elektrikte tam anlamıyla bir süpansiyona gideceğiz ve alım garantisi vereceğiz. Bak bugün beş tane müteahhit alım garantisi veriyorlar. Biz beş müteahhit vermeyeceğiz alım garantisi. Onlardan alım garantisini kaldıracağız. Hatta onları kamulaştıracağız. İki, devlet planlama teşkilatını kuracağız. 12 iki yıldır bana... kalk... Yok, hayır. 2011'de kapatıldı. Çok şükür. Ondan sonra 12 yıllık kalkınma planı yapacağız. Devlet tekrar yatırıma başlayacak. Yüksek teknoloji alanında. Özel sektörde Yüksek teknoloji yatırımlarını destekliyoruz. AVM'lere kredi vermişiz, bundan sonra fabrikalara kredi vermişler. Peki, nasıl aldın Türk vatandaşlığı? Çok şey, güzel. Kolay mı aldın? Evet, evet. evet. Ben de öyle tahammül ettim. 9 milyar dolarım olsa ne yaparsın? Para ya, büyük para değil mi? Büyük para, içeriye bak. 9 milyar dolar. 6 milyar dolar bir şey ne ekler? 15 milyar dolar olarak. Bak, 9 milyar doları yılda Suriyeliler için harcıyoruz. Evet. Biz bu yükü taşıyarak ekonomik bir falan aşamayız. Onun için biz Zafer Partisi olarak söz veriyoruz. Bir sene içinde herkesi vatanına geri yollayacağız. Nasılsın? Nasılsın? Senin hastan bu. Evet biliyorum Abi, ya. Evet. Selamun aleyküm. Nasılsın? Nasılsın? Evet. Nasılsın efendim? Teşekkür ederiz. Sen de destek veriyoruz sizi canın Çok, çok sağ ol. İnşallah yollayacağız Yol ya. Oo evet. merhaba delikanlı nasılsın? <gülüyor> <gülüyor> İyisin. Hadi, hadi. Bu seçimde iki seçenek var. Ya Suriyelilere, Afdanlara, vatanlarına yollayacak parti ya da diğer partiler. Bak, nasıl söylüyor? söylüyorum, bir muhalefet var, bir de gerçek muhalefet var. Bir gerçek muhalefet. Şehirlerden saralım, bu iksirlerden tayyibi de sararın. Ama orijinal bir antepli, <laughs> <Orjinal gülüyor> bir antepine. Hem de en, en orijinalinden bir çek baktık yani, ya. orjinal <laughs> orijinal bir Antep yine ya. biliyorlar ki Zafer partisi bir Türk'ün başı derdi düştüğü bir yanında oluyor. Biz Türk milletinin hukukunu ve haklarını sağlıyoruz arkadaşlar. Bu mahalleyi mi bu mahalleyi mahalle. Evet doğdum sokakta. Doğru çıkıyorum. mu? Peki, aslında tam kaldınız şimdi. Evet. evet. Parmakla sayılacak kadarız.